Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu anda sığınakta saklanmaktayız.
Doğal afetler gelmek üzeredir baba.
Evet, onlar gelmeden önce şu sığınağımızı kapamalıyız. Ulan zombiler gidin lan köyümüzden, doğal afet falan gelmeyecek.
Gelecek dedik oğlum size, baksanıza hava kararmaya başladı.
Evet, ancak bu şans kapıları sayesinde doğal afetlere yön verebiliriz arkadaşlar. Ana hangi kapıyı açalım?
Ee, bence kırmızı kapıyı açalım.
İyi o halde açalım geçsin. Açtım. Ana bu ne bomboş.
Baba şuraya baksana.
Ana Nurullah.
Bak orada bir şey var, meteor geliyor.
Ana meteor şurada arkadaşlar, bakın. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Lan kafamıza doğru geliyor, kaç.
Anne vallahi tam da köyün ortasına düştü. Hayır. <laughs> Mahmut iyi misin Mahmut? Ana şuraya baksanız arkadaşlar. Köylü ana iyi misin?
Ana bu ölmüş baba.
Hela.
Ana bir ses gelmeye başladı, ne oluyor la?
Ana bir tane daha meteor geliyor arkadaşlar. Bakın bu seferki daha farklı.
Kaç baba kaç, canımızı kurtaralım.
Ana sığınağa gel oğlum sığınağa. Şuna bakın arkadaşlar. Bu meteor da tam da köyün ortası evde düşecek. Aa! Hani iyi misiniz lan köylüler? Ulan gidin başımızdan gidin.
İyi mi tamam, yemedik köyünüzü, gidiyoruz işte.
Oğlum bekle lan, ana oradan gidemem, takip et beni. Şimdi sıradaki kapımız arkadaşlar bu mavi kapı olsun. Oğlum aç.
Açtım lan Olila. Baba yukarıya bak.
Ana o ne lan, Allah tuzla mı geldi? Kaçın.
Eh, eh, köylüye baksana baba.
Ah, bu ne lan? <laughs> Ölmemiş miydi lan bu meteorda?
Lan baba onlara gelecek bu sefer de.
Oğlum tut şunu la, yardım edek lan, gel lan buraya.
Öldü baba çok geç.
<laughs> Baksana biri daha geldi. Ulan o kapıları açmasanıza, lanetli kapılar onlar.
Ne laneti oğlum, baksanıza eğleniyoruz işte.
Lan siz buna eğlence mi diyorsunuz? Sizin yüzünüzden köyümüz mahvoldu. Anne harbi tsunami mahvetmiş arkadaşlar köyü.
Lan ne oluyor?
Oğlum ana tsunami gidiyor lan, ne oluyor lan?
Aa, sığınağa git baba sığınağa.
Ee, işte sığınağımıza geldik arkadaşlar. Burada korunabiliriz.
Baba sular geri mi çekiliyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet oğlum, sular vallahi aşağı doğru iniyor hem de.
Şuna baksana baba, neredeyse tüm tsunami çekilecek.
Evet oğlum, ana şuna bakın arkadaşlar. Lan bir de o lanetli kapıları açarsanız var ya, yok ederiz lan size. Ana bir gidin de köylü şuradan. Lan bunlar gene kapıları açacaklar. Onlara engel olmalıyız. Lan hiç çocuk, eğer o kapıyı açarsan var ya bu sonun olur.
Hadi lan oradan, ben şimdi mor kapıyı açacağım.
Hani aç bakalım oğlum, ne çıkacak bu doğal afetten. Ana sandık çıktı, dur bir.
Anneanne la.
Oğlum şuna bak lan, bu bir sopa. Acaba ne işe yarıyor ki? Ana ana bu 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 bu.
Uaa, yıldırım asası.
Ha! Ana köylüye ne oldu lan? Lan durun, yapmayın bunu. Aa!
İşte bu kadar baba, yıldırım asamız oldu.
Evet oğlum, kimse bize engel olamaz. En iyi doğal afet bence yıldırım arkadaşlar. Baksanıza bu bize uçma gücü bile verdi.
Aa, yıldırım gücü.
Ana başka bir şey yapabiliyoruz mu ki la? Bir dur. Mesela şu ağaçların üstüne yıldırım atarsak ne olur, şuna bakın.
Oha, çok iyi.
Evet. Tamam da yeter artık yıldırım atma oğlum. Şimdi sıradaki kapıyı açalım. Ana attım şu sopayı. Şimdi sıradaki kapıyı siz seçeceksiniz arkadaşlar. Girmediğimiz kapılar hangileri kalmış? Sarı ve yeşil.
Sarı diyenler bir yazsın, yeşil diyenler de iki yazsın.
Hadi bakalım yoruma yazın. Şu anda yorumlarınızı okuyoruz.
Herkes sarı kapıyı aç diyor baba.
O zaman biz de sarı kapıyı açalım. Açtım anan uluzda.
Arkana baksana baba.
Ana ne olmuş lan buraya? Uy, şuraya baksanıza.
Havaya baksana baba.
Gökyüzünden vallahi lavlar geliyor. Hemen şurayı kapamalıyız arkadaşlar. Hızlı olmalıyım.
Acele et baba, geliyor vallahi lavlar.
Eh, kapamak üzereyim oğlum. İşte kapattım arkadaşlar. Hiçbir lav bize zarar veremeyecek.
Bu nasıl bir doğal afet böyle, çok korkuyorum.
Hayır. Ana köylülerin vallahi yanma sesi geliyor arkadaşlar. Keşke onlar da bizim gibi bir sığınağa sığınsaydı. Şuna bakın.
Biz şimdi nasıl çıkacağız buradan?
Neden bileyim oğlumla. En iyisi şu lavın gitmesini bekleyelim, yoksa çıkamayız. Her yer lav oldu. Aa, köyümüz bize zehir zıkkım oldu. Canımı vallahi son anda kurtardım. Şu lava baksanıza. <laughs> Arkadaşlarım hep orada kaldı.
Baba benim Duydum sesi, duyuyor musun?
Evet oğlum, bir yıkılma sesi duyuyorum. Ne oluyor lan? Başımıza büyük bir ihale aldık arkadaşlar. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Amin.
Başımız belaya girecek, başımız belaya girecek, başımız belaya girecek.
<laughs> Oğlum sakinleş lan. Ana lavlara baksana, bir değişik değişik görünmeye başladılar.
Baba baksana, lavlar hızlanmaya başladı iyice.
Evet hadi oğlum yüzeye çıkalım ama çok dikkatli olmalıyız. Dur bekle.
Buradan değil buradan.
İyi kaz bakalım ama dikkatli ol. Oğlum beni takip et, galiba doğru yeri buldum. Bir durla senin yüzüne kıramıyorum ya, işte bu kadar. Eh, şuraya baksanıza arkadaşlar, biz tam lavın ortasındayız la.
Ay yeşil kapı göründü.
Evet oğlum ama hala orada lavlar var, bir dur. Şu lavlar iyice bir gitsin.
İşte lavlar gitmek üzere baba, ben şimdi açacağım kapıyı.
Dur bir dakika, şuradaki de gitsin. Gitti, aç bakalım ana o ne lan?
Uaa, bu değişik bir sopa.
Evet, acaba ne işe yarıyor ana ne?
Vay canına, gördün mü ne yaptığımı?
Gördüm ana, şuna bakın arkadaşlar. Bu bir patlayıcı sopası, çok iyi. Ana uçma özelliği de verdi bize.
Her yeri havaya uçuracağım. Vaa!
Oğlum dur lan dur. Ana vallahi bilgisayarım yanacak. <laughs>
Ulan ben köyü patlattım, yok ettim. Şuna baksana, patlama bombası yaptım.
Patlama bombası ne la, hani harbiden de bomba gibi olmuş.
Baba bu kadar doğal afetle oynadığımız yeter, kaçalım kaçalım.
Koş oğlum koş, ana başımız belaya girdi gireceğe kadar zaten. Eh, sonunda vallahi uzaklaştık köyden. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.